Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şu anda Almanya'da Bopfingen'deyim. Tarihi bir panayırı beraber gezeceğiz. Tam girişindeyim. Şöyle size göstereyim nerede olduğumu. Evet, burası panayırın girişi. Hem festival hem panayır. Baya böyle tarihi kıyafetler göreceğiz. Çocuklar için pony var. Hemen girişte Bopfingen Diyanet Camisi'nin kermes standı var. Yeme içme sattığı stand var. Bayağı da kalabalık şu anda öğlen vakti olduğu halde. Şöyle bir standa doğru girelim. Kolay gelsin, afiyet olsun. Kardeşlerimiz, kızlarımız burada hizmet veriyor. Her çeşit tatlısından tut, baklavasına hepsi var. Karşıda da gençlerimiz var. Bir de onlara bakalım. Gençler kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Döner yok bugün. Kaçma bir lan, kaçma, şu köfteye bir bakalım, gösterelim.
En büyük gelir kaynağı.
Pommes mi? Valla köfte.
İdarede.
Ama demin köfte yedim gerçekten. Bak müthiş, çok lezzetli. Onu biraz sonra yiyeceğim. Biraz bir yorulayım da. Samet stresle. Ne der böyle bir gülün şöyle ya. Bugün bak hava güzel. Değil mi? Kalabalık her yer.
Şayköy'üne selamlar, Ayazköy'üne selamlar.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ya.
Yeter tamam.
Aradın mı Ali'yi?
Tuğrul'u çek. Ne haber?
Ne zaman bıraktın? Ya sen gittikten sonra.
Deve bile var vallahi. Develere binebiliyorsunuz. Böyle çocukları bindiriyorlar. Ponilere binmişler. Özelliği, panayırın özelliği eskiyi canlandırıyorlar. Buradan içeri giriyorsunuz. Bu arkadaşı kaç tane festivallerde gördüm. Kaçıncı bu bilmiyorum. Hi, kennst du mich noch?
Letztes Jahr, oder?
<laughs> Letztes Jahr. Und dann haben wir uns irgendwo nochmal gesehen.
Harburg, oder?
Nee, irgendwo wieder im Mittelaltermarkt. Kardeşimiz zırh üretiyor.
Ja, immer noch am gleichen
Birkaç tane festivallerde bunu böyle gördüm.
Ja, ja.
Am gleichen nicht, ich mache immer wieder neue, weißt du?
Böyle orta çağ zırhı üretiyor. Bunların orijinali de çok pahalı. Yani bunu aldığınız zaman bir Lamborghini, Ferrari falan alıyormuşsunuz. Yani gerçekten çok pahalı. Pranga bile yapmışlar buraya. Ya şu Viking'e benziyor. Burada da halat yapıyorlar. Halat üretim makinesi eski bir tane. Evet, şurada da üretilen halatları görüyoruz.
Hanfseil, weil wenn der Hanfseil durch die Hände läuft, also quer zum Anbinden, Hunde.
Dayımız çorbi kaynatıyor. Oh, was ist denn das was da?
Das ist, das ist Reseda.
Das wird er essen, oder?
Nein, nein, zum Färben. Farbe machen.
Arkadaşlar burada renk kaynatıyormuş. Welche Farbe wird das nochmal jetzt?
Gelb, Neongelb.
Gelb wird das. Tamam, tamam. Hepsi kendi üretimleri, kendi renklendirmeleri hep doğal. Çok güzel. Erzählen Sie mal auf Türkisch. <laughs> Bir Türkçe anlatayım. <laughs>
Das hier ist Reseda.
Reseda. Das, was man gerade gesehen hat.
Ja, genau. Ja,
Ha, demin kaynayan boya, e, bu sarı boya arkadaşlar. İpekmiş bu arkadaşlar. İpek.
Und das, das ist ganz weich.
Was ist das für Wolle?
Das ist Schafwolle.
Schafwolle. Koyun yününden yapılmış bunlar da.
Darunter stellen wir her aus dem Baumpilz. Aus diesen Pilzen wurden sehr viele Arbeitsschritte das Material hergestellt.
Şimdi tarihi kıyafetli arkadaşları görüyoruz. Valla bir yarışma yapıyorlar ama eski bir yarışma. Ne yapıyor bir bakalım. Ee, ne kadar uzağa atabiliyor. Cüzdanı galiba. Eski cüzdan. <laughs> Eski bir yarışma. Bilmeyenler için karşıdaki binalar beş yüz altı yüz yıllık binalar. Şunu bir tabi göstereyim de. Burası da okçuluk. Ok atıyorlar. Çakma silahlar, kılıçlar, baltalar. Eğlence kısmına geldik. Burada bolca şekerlemeler var. Alman şekerlemeleri. Genel, genellikle Noel'de falan çok satılır bunlardan. İşte fındık, fıstık etrafı şekerleyip kavuruyorlar. Her çeşit şeker, karusel. Evet, kasabamızın Bopfingen'in Türk ürünleri satan marketimiz. Sahibi de Üzeyir kardeşim. <laughs>
Allah razı olsun.
Şöyle bir içeriden kısa bir tur atalım. Evet, sebze meyve her şey var. Bütün Türkiye'den bildiğiniz Türk ürünleri hepsi burada var. Türk marketi, Türk bakkalı olur da baklava olmaz mı, değil mi?
Evet yani. Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayağına
Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı haymat geliriniz olsun.
Teşekkürler kardeşim. Ya bu şoka kebap her yerde önüme geliyor ya. Daha geçen Augsburg'da Street Food Festival'indeydim. Yine şoka kebap vardı. Yeni bir şey. Bu ne? Dubai tiramisu.
Dubai tiramisu. Dubai çikolatasına benziyor.
Sen bir tane ver de bir deneyelim onu hemen. Tatlı bir şey olduğu zaman dayanamam.
Üstüne bir şey atayım.
Yok. Geçen Augsburg'da şey yedim. Ee, irmik tatlısı üstünde Dubai çikolatası vardı. Şimdi şunu bir deneyelim. Hmm. Vallahi çok lezzetli. Şöyle bir altına doğru tabi. Şoka kebaba geldiğiniz zaman zaten komple Almanya'da geziyorlar. Komple Almanya'da görüyorum ben bunları. Bundan mutlaka deneyin.
Kartoffelspieß'in sahibi yok galiba. <laughs> Arkada bir yerde çalışıyor. Devam edelim. Selamünaleyküm Mehmet'im.
Nasılsın abi?
Allah'a şükür. Ömer. Ne haber Ömer? Oo, almış patatesleri. Nasılsın? Bir tane de ben alayım mı? Verir misin bana da bir tane? He? Teşekkür ederim. Allah razı adamsın sen ya. Adamsın ya. Vallahi bak. Kasabamızın demirbaşlarından Hasan kardeşim. Hasan'ım nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Uzun süreden beri görüşemedik.
Ne yapayım Nihat abi?
Bugün hava güzel. Çocukları böyle panayırda gezdirmeye çıktın galiba.
Aynen öyle Nihat abi. Ee, hanım da yok. Kendisi Türkiye'de olduğu için çocuklar bana kaldı.
Oo.
O yüzden onları da biraz gezdiriyorum Heimat'tan.
E, o zaman biraz para harca değil mi? Biraz şöyle karusellere marusellere.
Şöyle bir şey söyleyeyim Nihat abi, sabah on birden beri şu saate kadar ki harcadığım paranın had hesabı yok ama çocuklar için harcıyorum.
Ta bugün yarın da var değil mi ta?
Sıkıntı yok. Bugün yarını da var.
<laughs>
Biraz yorulduk şimdi eve gidiyoruz. Ondan sonra biraz istirahat, sonra yarın tekrardan devam edeceğiz.
Tamam. Şu güzelmiş ya. yirmi beş euro. Çok güzel. Ama Hakan kardeşim her sene burada, her sene de görüşüyoruz. Video çektiğim zamanları da zaten videosunu çekiyorum ama bir de Beşiktaşlıymış değil mi?
Aynen.
Ne satıyorsun böyle?
Bende her şey var. Bende bir para yok. Alles meine, jawohl.
Bir para yok.
Jawohl. Können, können Sie. Ich gebe, ich gebe Ihnen Körbchen. Können, nein, müssen Sie nicht.
Her şey de var ha. Bayağı da uzun bir stand.
Chef, C D, jede, jede C D ein Euro, gell?
Farklı bir orta çağ sporu. Şöyle bir çekelim bakalım ne yapıyorlar. Ne kadar uzağa gidecek mi acaba ne, ben de tam bilmiyorum. Tarihi panayırda tarihi karargah. Çadırları koymuşlar. Böyle bir kısa turlayalım. Kilise bayrakları asmışlar.
Ein Krumpierersalat.
Şövalye zırhı. Şunlar bayan bayrakları. Bunlar bayan şövalyeler olabilir. Şu mesela mavi, beyaz, yine zırh. Burada bir pranga var. Çeşit çeşit kılıçlar var. Şöyle bir de uzaktan göstereyim.
Jetzt geht's ja von der, von der Temperatur her. Also.
Ich habe zu meinem Vater heute früh noch gesagt, oder heute Nachmittag.
Solide Zweite, weil, wie gesagt, er schmeißt zum Touristik. So, und das machst du jetzt mal auch.
Da haben wir zum Beispiel eine Stadt.
Oder haben wir Man bestimmt.